Garip, fakir, gözünün biri de görmeyen bir zat zorluklarla biriktire biriktire belki bir ömür boyu çalıştıktan sonra bir tarla satın almış. Tarlayı satın alınca içine bir gurur gelmiş. Tarlanın başına geçmiş, konuşuyormuş kendi kendisine yüksek sesle, yanında kimse olmaksızın. Bir fıkra bu elbette. Ey tarla diyormuş. Şimdi göreceksin. Seni öyle güzel ekeceğim, öyle güzel biçeceğim, sana öyle güzel bakacağım, öyle güzel ürünler elde edeceğim ki senden, benim sana bakacağım, benim senden elde edeceğim ürünler gibi şimdiye kadar hiç kimse sana böyle güzel bakmamış, senden böyle bol ve güzel ürünler elde etmemiştir deyiveriyor. Hikayeye göre tarla dile geliyor. Diyor ki, behey şaşkın, sen benim sırtımdan geçen yüzüncü tek gözlü adamsın. Yüzüncü gözünün biri görmeyen adamsın. Benim sırtımdan geçen iki gözü birden görenlerin sayısını ben de unuttum diyor tarla. Şimdi kıymetli kardeşlerim, varlıklarımız Allah'ın emanetidir Celle Celaluhu. Elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, Allah'ın bize lütfettiği, ikram ettiği vücudumuz, Allah'ın bize kullanalım diye musahhar kıldığı dünya, Allah'ın bizi denemek için لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hani hayatı ve ölümü yarattı, hanginiz daha güzel iş işliyorsunuz? Sizi denemek için, sınamak için yarattı buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Bütün bu güzellikler verilenler ve verilmeyenler imtihan içindir. Verilenler şükrediyor mu diye bizi denemek ve sınamak içindir. Verilmeyenler de sabrediyor mu diye bizi denemek ve sınamak içindir. Allah şımaranları sevmez. Öyle buyuruyor. Karun'a hitap ederken kavmi, şımarma. Allah şımaranları sevmez. Allah varlığıyla şımaranları sevmez. Mümine mütevazi olmak yakışır. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Yeryüzünde kibirlene kibirlene, şımara şımara, şımara yürüme. اِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا. Sen yeri de yaramazsın, gücünle yeri yaramazsın, boyunla dağlara uğraşamazsın. Ne diye kibirleniyor, ne diye şımarıyorsun der. Onun için yerimizi bilmeli, Asıl hedefimizin Rabbimiz, onun rızası, rahmeti ve cenneti olduğunu akıldan çıkarmamalı. Allah rızasını arayarak yaşayanlardan olabilmeyi nasip etsin hepimize.